Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün çok kısa olarak Müslümanların yanılgıları üzerinde kısaca durmak istiyorum. Birincisi, en önemli yanılgısı Müslümanların elindeki kutsal kitabın sadece onların kendi ellerinde olduklarını sanmaları. Kur'an-ı Kerim sadece Müslümanların elinde değil. Bugün Kur'an-ı Kerim çok derin, ileri, <clears throat> şeytanik akılların <clears throat> yani insan şeytanların elinde. Yani bugünkü görüntü şu: Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'de, Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'in özünde, hakkında, tabiatında çok derinleşmedikleri için işte o ikinci kuvvet dediğimiz şeytanik akıl, şeytan insan Kur'an-ı Kerim'de derinleşiyor. Ama nasıl derinleşiyor? Kur'an-ı Kerim'i okuyup anlamamak üzere Kur'an-ı Kerim'in derinliğinin ve hakikatlerinin insanların ruhuna ve bedenine işlememesine üzerine çalışıyorlar ve başarılılar. Bugün dünyada şeytanik akıl hakimdir. Bugün bütün dinlere hakimdir şeytanik akıl. Bu trajedi açık ortada. Çok büyük bir yanılgı bu. Demek ki Kur'an-ı Kerim, yani kainatın en kıymetlisi, sadece Müslümanların elinde değil. Bugün dünyanın en şeytanik insan şeytanlarının elinde. Yani dolayısıyla Müslümanlar bu konuyu bir kez daha düşünmek konusunda. Neden diyoruz? Rabbimiz çünkü Euzu Besmele'de bunu açıkça bize söylüyor, uyarıyor. Sizlerin en büyük, en büyük, en büyük düşmanınız, en amansız düşmanınız işte imtihanda yani pratiğimizde belli olacak işimizin doğru olup olmadığını gösterecek şey o. Eğer şu dünyada İslam hakim değil ise burada tek bir suç var. İslam'a yönelmiş insanların Kur'an-ı Kerim'i anlayamaması, Kur'an-ı Kerim'i anlamak üzere yoğunlaşamaması. Bugün çok basit bir örnek vereceğim. Bugün bir şeytanik aklın basit bir örneği. Bugün Kur'an ayetlerini, Rabbimizin Kur'an ayetlerini Şeytanik bir sihirle melodik yapmak isteniliyor. Dikkat edin. Dikkat edin. Buna gerek yok. Kur'an'ın birinci manası, birinci etki alanı mana yönündeki etkisidir. Mana yönündeki derinliğidir. Mana yönündeki derinliğidir. Müzik, yani samimi müzik araştırıcıları elbette ki Kur'an-ı Kerim'i ayetlerini okuyacaktır. Onun esnasında ondan bir beste yapma haklarına sahiptir. Bu çok tabidir. Bu bir ayette bestelenebilir ya da bütün komple bir sure de bestelenebilir ama sözsüz şekilde. Müzik alimi, alim demeyeceğiz, Allah affetsin, müzik araştırıcısı ne yapacak? Önce ayetlere ya da sureye komple yoğunlaşacak, okuyacak. Tabii ki onu ruhunda ve bedeninde hissedecek. Ondan sonra kullandığı bütün enstrümanlarla, bütün çalgılarla onu müzikleştirecek. Yoksa Kur'an'ın, ayetlerin müzikleştirilmesi büyük bir tehlike. Büyük bir tehlike. Burada şeytanik bir şey var. Şeytanik bir uyuşturucu var. Yani uyuşturuyor insanı. Neden? Çünkü sen onu diyor böyle bir melodiyle şey yap ama onun manası ikinci plana düşsün. Çünkü biz şunu dersek, dikkat edin, çok basit bir örnek vereceğim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu açık ve nettir. Bunun üzerinde okunulup düşünülür. Sade bir metindir. Allah metnidir. Ama biz şöyle dersek burada mana hemen kalkıyor. Melodi ön plana çıkıyor. İşte burada şeytanik aklın oyununu hemen çözmemiz gerekiyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bunu böyle bu tarzda yaptığımızda ne oluyor? Dikkat edin. Dikkat edin. Melodik sihir, yani sihrin, bak burada da şeytanik akıl Allah'ın ilmiyle Allah'ı vurmaya çalışıyor. Dikkat edin. Yani burada aslında melodiyi koyuyor, uyuşturuyor. Sen düşünme diyor. Bak o seni rahatlatır. Mana seni rahatlatmaz. Bak o seni rahatlatır. İşte ne dedik? Bu birinci tehlikeye de bir örnek vermiş olduk. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İnşallah Rahmanist Partimize sahip çıkacağız. Sahip çıkacağız, sahip çıkacağız. Kur'an'ımıza teslim olacağız. Rabbimize teslim olacağız. Şu kainatın, şu dünyanın başka hiçbir hakikati yoktur. Başka hiçbir hakikat yoktur. Hiçbir şekilde ödeyemeyeceğimiz bir borçluk üzereyiz ey insan kardeşler. Dolayısıyla bu borçluk o samimiyetle, bu Kur'an'a teslimiyetle, o Rabbimiz Allah'a teslimiyetle bu ölçü olarak kendini göstermek zorunda. Allah'a emanet.